Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine hakkımda ufak tefek bilmediğiniz bilgiler paylaştım. Siz de onları yorumladınız, cevapladınız yani aslında. Aa, yalnız her zamanki gibi biliyor musunuz ne oldu? Beni hiç tanımayanlar, hatta yüz yüze gelmediğimiz, neredeyse selam bile vermediğimiz, hani birbirimize selam bile vermediğimiz kişiler benim hakkımda neredeyse hepsini doğru bildiler. Hele özellikle bir tane çocuk var, ismini vermeyeceğim. Hepsini doğru tıklamış. Yani diyeceğim ki çocuğa gel benimle evlen, yani sen beni zaten iyi tanıyorsun. Böyle bir şey olmaz. Şoka girdim. Bu hani şaşırdım. Ama beni çok iyi tanıyan yakından kişiler neredeyse hepsine hatalı cevaplar verdiler. Bu da çok üzüldüm çünkü biz ki sizinle birlikte kahvaltılarda yaptık, oturduk, kalktık, bilmem, eğlendik, muhabbet ettik. Ve buna rağmen benim ne sevdiğimi ne sevmediğimi bilmemeniz beni üzdü açıkçası. Neyse gelelim yorumlara bakalım. Neler demişsiniz? Sevmediğim sebzeye enginar demişsiniz. Ya enginar nasıl sevilmesin Allah aşkına ya. Domatesi sevmiyorum. Mecburi yiyorum gerçekten. Çünkü domates bana alerji yapıyor. Konuşurken bile kaşınıyorum. Benim yüzümü çok kaşındırıyor domates. O yüzden ay kaşınmaya başladım. O yüzden alerjim olduğu için onu mümkün olduğunca tüketmemeye çalışıyorum. En çok sevdiğim, evet, kelle paça. Bir tane kız demiş ki bana, <laughs> yazmış, abla senin yabancı olduğuna inanmıyorum. Sen kesin Türksün. Böyle bir şey olamaz, mümkün değil gibi bir mesaj yazmış. Ona buradan sevgiler, selamlar. Öpüyorum seni. Bakalım, hmm, en sevdiğim kokoreç hastasıyım. Hastasıyım. Evet arkadaşlar. Ne yazık ki siz bunu beğenmesiniz de sevmesiniz de ben kokoreç hastasıyım. Sevmediğim, bazen zoraki yediğim, evet peynir de maalesef ki peynire karşı da benim bir alerjim var, bilemedim neden ama peyniri de pek sevdiğim söylenemez benim açıkçası. Kaç kardeşiz? Yedi kız kardeş. Annemle babam hep bir erkek olsun istemişlerdi. Ve ha bu sefer erkek, ha bu sefer erkek, erkek olacak derken <laughs> yedi tane kız doğurdular. <laughs> Bir tane erkek olmadı maalesef ki. Dedim ki anne ya, dördüncü kızdan sonra sen nasıl düşündün de hala devam ettiniz babayla işte erkek olacak. Yani erkek doğsaydı zaten biz onu döverdik diye düşünüyorum. Hani onu giyme, oraya gitme, o erkek arkadaşı denemezsin gibi hani abilik yapmaya işte kalksaydı bence biz onu döverdik. Tabii ben altıncı çocuk olduğuma göre denemeselerdi annemle babam ben doğmamış olurdum. O yüzden iyi ki de denemişler diyoruz, değil mi?
Bakalım en sevdiğim avokado benim. Evet, kiminiz ne demişsiniz? Hmm, kereviz daha fazla söylenmiş. Uğurlu sembolüm baykuş. Size göre uğursuz olsa da bana göre uğurlu. Çünkü kiminiz mesaj atmışsınız. Ay nasıl yani bu kadar uğursuz bir şey senin gibi birisinde nasıl uğurlu olabilir? Ben de bilemiyorum ama çocukluktan beri ben baykuş hastasıyım. Yani fırsatım olsa evimde bir baykuş beslerim. Yani aklınızda bulunsun. Hani eğer öyle bir imkan varsa veya birinizde varsa talibim diyorum arkadaşlar. Evet bakalım. Ha, bu arada kiminiz de yılan yazmışsınız. <laughs> O da gözümden kaçmadı. Annemin mesleği doktor, doğru. Papam polis, papam papam. Hemen de Rusça'ya kaçıyorum. Türkiye'de on yedi yıl, ne mezunuyum, moda tasarım, doğru. Kiminiz fotoğrafçılık diyeyim ama nasıl yani sen fotoğrafçı mezunu değil misin? Çok güzel fotoğraflar çekiyorsun falan demişsiniz. Eline her makineye alan fotoğrafçı değil <laughs> arkadaşlar, ben dahil söyleyeyim size. Sadece iyi bir fotoğraf çekiyorum o kadar ama fotoğrafçı değilim, ben moda tasarım mezunuyum. Boyum bir altmış yedi demişsiniz. Yok küçüleyim de cebinize girin. bir altmış beş Allah'tan yazmadım ben oraya, bir altmış beşi kesin tıklardınız siz orada. Ne oldu anneciğim? Aa, o kadar mı küçük kısa görünüyorum? Ben aslında çok uzun görünüyorum biliyor musunuz? Aa, tamam birçoğunuz da bir yetmiş beşi tıklamışsınız. Ben modellik yaparken modacılar veya firmalar benimle tartıştıkları oldu biliyor musunuz? Ben diyorum bir yetmiş ikiyim. O diyor sen bir yetmiş beşsin. Ya diyorum ki hayır ben bir yetmiş ikiyim. Yok sen bir yetmiş beşsin. Ya sen mi bileceğim boyumu ben mi bileceğim diyorum. Ben tabii ki de bir yetmiş, hadi bir yetmiş ikiden bile ben şüpheliyim. bir yetmiş iki bile değilim diyorum. Sen bir yetmiş beşsin sus şu tarafa geç bakayım. Bana e, tepki verdikleri oluyordu. Boyum e, normal günlük hayatta da uzun görünüyorum. Ama ben uzun değilim aslında. Ben de bilemedim neden bu kadar uzun görünüyorum. Geçelim. İlk defilem, evet iç giyim demişsiniz birçoğunuz. Çünkü ben daha çok iç giyim modeliydim doğru modellik zamanımda ve bunu da paylaşıyordum gururla. Çünkü güzel işler çıkartıyordum, güzel işler başarıyordum. Güzel markalarla ve güzel insanlarla çalıştığım için evet iç giyimle beni daha fazla gördünüz ama ben gelinlik defilesiyle şeye başladım. Hmm, modelliğe. Kaç çocuğum var? <laughs> Evet üç çocuğum var diye tıklayanlar oldu ama şey demişler. Ya ben sandım ki sen işte onlara bakıyorsun, işte o anlamda sormuşsun falan. Bilmem ne. Doğru. Neyse ki Allah'tan buna hepiniz sıfıra tıklamışsınız. Favori favori oyuncağım. Yine ben size burada ters tutarım. <laughs> <laughs> Ters köşe yaptım ben size. <laughs> Ayıcıkla fotoğraf paylaştım ve genelde benim storylerimde ya da ofisimde ya da evimde hep ayıcık var. Çünkü bana hep ayıcık e, hediye ediyorlar. Hani klasik ya bu. İşte e, erkek bir şey yapar gider ayıcık alır. Ya da firma gönlünü almak ister gider ayıcık alır. Ya da arkadaşın gönlünü almak ister gider ayıcık alır. Ya arkadaş bir gidin bana bir zürafa alın. Gidin bana bir baykuş alın. Anladın mı? Yani bu tarz bir şeyler. Yani hep ayı ayı ayı. Ben ayıcıkları dağıtıyorum. Bana herkes ayıcık alıyor. Artık ayıcık dağıtmaktan böyle olacağım neredeyse. <laughs> O nedenle ayıcık daha fazla var ama ben zürafa ve baykuş hastasıyım. Yüzerken korktuğum deniz, neyse ki onu bildiniz en azından. Çünkü daha fazla denizde bulunuyorum. Tek sevdiğim bisküvi cici bebe. Sabahları aa, yulaf ezmesiyle sütle karışık işte cici bebe de yiyorum. Çok seviyorum. Uyumadan önce yaptığım, son yaptığım demişim. Uyumadan önce son yaptığım. Kiminiz demişsiniz ki parfüm sıktı. Kiminiz işte krem sıktı. Ya son yaptım. Bunlar önce yaptıklarımız. Hani süt içeriz. Ondan sonra a, kremimizi süreriz güzelce nemlendirici. İşte vücut spreyini sıkarsın. En son, <laughs> en son ne kaldı artık uyuyacaksın ya, battaniyeyi çekeceksin üstüne. Tabii ki de ben korkan, karanlıktan korkan birisi olaraktan ufacık da aydınlatma gerekiyor. Yoksa onlar öncesinden yapılan şeylerdi. Bakalım neler var. Karşımdaki insanda ilk dikkat ettiğim şey, ya arkadaş hepiniz ayakkabı demişsiniz. Ya ne demişler? Dost başa düşman ayağa bakar. <laughs> Yani ben şimdi düşman mı oluyorum hepinize de ayağınıza bakıyorum. <laughs> Hayır, hayır, hayır. No, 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 no diyoruz biz buna. Ben ilk kokuya bakarım. Yani tabii ki de gel seni koklayayım demiyorum ben orada. Hani selamlaşırken istem ister istemez hani kokusunu alıyorsun ve bende psikoloji nedense selamlaşırken nedense duyumları, duyularım önce kokuya gidiyor. Hani iğrenç bile koksa, iyi bile koksa tabii ki gönül istiyor ki güzel koksun. Aa, ama ya ilk insanda, hele özellikle eğer hayatıma alacağım insansa <laughs> tabii ki de önce koku. Ayakkabıdır, kıyafettir. Bunlar daha sonra da değişebilecek şeyler ama temizlik imandan geliyor demişler. O kesinlikle sonradan değişebilecek bir şey değil. Yani yedisinde neyse yetmişinde de aynıdır diye düşünüyorum. Tamam, birçok insanlar değişiyor daha sonra ama bence bilmem ki eğer olgun bir insansa, hele özellikle bizim yaşlarımızda diyelim, hani ben şimdi kendi yaşıma göre söylüyorum, bir insan karşımda varsa bence kesinlikle temizliğine, kokusuna özellikle dikkat etmeli.
Bakalım. Evet, daha sonra işte kiminiz yazmıyor ama gülüşü de önemli ama dişler. Ben önce koku, daha sonra gülüş, daha sonra güldüğünde, büyük güldüğünde isterseniz dişler ve gülerken <laughs> çıkardığı ses, yani nasıl çekiyor sesi, o da çok önemli arkadaşlar gerçekten. Yani mutlak erkekler için de aynısı geçerli, sizin için de önemli. Aa, sonra aile kaç yıl Türkiye'de? Çocukken ben aa, birçoğunuz çok kaprizliydin yazmışsınız. Ya Allah aşkına ben o kadar kaprizliye mi benziyorum orada? Yok, hiç kaprizim olmadı. Ben tam tersi çocukken çok böyle başı aşağıda böyle kafamdan vur ekmeğimi elimden al. Ama bir o kadar da aslında fırlama birisiymişim. Ben de çözemedim kendimi. Hem sessiz sakin, sessizden korkacaksın demişler ya. Kesin bende de vallahi aynısıydı. Sessizden korkacaksın. Hep de ağaçlardaydım ben. Sonra çocukken en sevdiğim aktivitem. Hmm, bayılıyordum. Komşudan yumurta çalıyordum. Bakın her şeyimiz vardı. Kocaman devasal bağımız vardı, tavuklarımız vardı, güvercin, yani her şey. Ama gel ki nedense başkasının malı bana tatlı geliyordu. Gidiyordum komşunun bağından, o tavukların olduğu şey var ya, tavuk evi ne diyorlar ona, bir ismi var işte, hatırlamıyorum şu an. Gidiyordum oradan gizli gizli şey yumurta çalıyordum. Tabii evden kaçarken ben çalıntı, yani hırsızlık için kaçarken şeyden atlıyordum. Pencereden kaçıyordum evden, bizimkiler görmesin. E haliyle tekrardan pencereden içeriye girmem gerekiyor ya. <laughs> Şimdi tavukları şeyini almışım, yumurtayı almışım. Tam pencerenin üstüne koyuyorum. Kendim içeriye gireceğim derken yumurtalar düşüyor. Ama her seferinde mi aynısı olur? Yani haram mal bir türlü bana kısmet olmadı demişler ya. E, haram maldan e, bir fayda mı gelmez, uğur gelmez, öyle bir şey. Benimkisi de aynı oldu. Sağ olsun Allah bir türlü bana o haram malı yedirmedi. Tabii çal, çaldım. Bir ayağıma çelme attırmadı. Tövbe yarabbim Allah'ım geç günahımdan. Evet, komşudan hep çalıyordum ya. Okuldan kaçarken gittiğim yer. Şimdi birçoğunuz hemen şey yazmışsınız. Ağaca tırmanıyordum. Şimdi hani sürekli ben ağaçlardaydım ya, ama yok, okuldan kaçarken ağaca tırmanmıyordum. Çünkü <laughs> herkes benim ağaçlarda olduğumu zaten biliyor. Şimdi okuldan kaçarken eğer beni aradıkları zaman aramak isteseler hemen ilk akla ne geliyor ki, öyle oluyordu zaten, hemen ağaç. O yüzden ben ne yapıyordum? Gidiyordum damlara. Damdan dama atlıyordum. Damdan dama. İşin garibi aklıma da gelmiyordu o zaman, biliyor musunuz? Ya düşseydim, ya bana bir şey olsaydı. Hiç düşünmüyordum öyle şeyleri. Bir damlardaydım, bir de ağaçlardaydım küçükken. Evet, bitti. Ondan sonra da arkadaşımın videosunu paylaşacağım. Biri gel baksın kalsın içinden, seni sakladığın yerden söküp atsın.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bakalım ileriki zamanlarda neler paylaşıyoruz bilmiyoruz. Ama siz de bir şeyler paylaşın. Sizinkilerden de ben de böyle arada sırada bulmaya çalışayım. Acaba ne yedi, acaba ne yiyor, acaba ne içiyor, acaba ne seviyor, acaba ne sevmiyor diye. Ben çünkü bu gidişle hani bu tarz şeylerle biz birbirimizi daha çok tanımaya çalışıyoruz. Dediğim gibi benim çok samimi arkadaşlarım, birlikte çok vakit geçirdiğim arkadaşlarım benim hakkımda neredeyse hiçbirisini doğru bilmemişler. Çok azını bilmişler. Ama beni hiç tanımayan insanlar, selamımız bile olmadan, hani olmayan insanlar neredeyse hepsini doğru bilmiş. Hani böyle bir tesadüf olamaz. O nedenle sizler de yapın. Ben de bulmaya çalışayım. En azından birlikte çok fazla vakit geçiremesek de bu şekilde birbirimizi tanımış oluyoruz. Herkesi seviyorum. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.